Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Sadece kart anlamlarını okuduğum açılımlar yapmıyorum. O yüzden sadece kart anlamı e, duymak istiyorsanız sevgiyle başka kanallara gidebilirsiniz. Akışta gelen tüm bilgiyi aktardığım hem de sohbet ettiğimiz açılımlar yapıyorum. Şimdi bugünkü şifa çalışmamız organlarla ilgili olacak. Açılımın sonunda hangi organın çalışmaya, şifalanmaya ihtiyacı varsa belirleyeceğiz ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde zirvenin gücü geldi. Amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. İçsel güç ve kupa sekizlisiyle beraber. Şimdi genel olarak baktığımızda çok zorlandığı süreçlerden geçmiş olabilir aklınızdaki kişi. Yorucu bir sürecin içerisinden geçtiği çok net bir şekilde görülüyor. Ancak burada şu anın enerjisinde özellikle verdiği sınav şu: kendine güvenip güvenmediği, verdiği emeklerin karşılığını alabilmek adına ısrarla, sabırla devam etmesi ya da etmemesi noktasında karar vereceği bir sürecin içerisinde. Yani sistem diyor ki gerçekten istiyor musun? Yani bu zamana kadar emek verdin, bu zamana kadar çabaladın, birçok sorunun içerisinden geçtin ama bana göster, gerçekten isteyip istemediğini göster dediği bir durumun içerisinde. Çünkü burada kupa sekizlisi arkaya dönüp gitmektir. Ümitli olunan durumu geride bırakmaktır. Sistem onu gerçekten isteyip istemediğini görebilmek adına sınıyor diyebiliriz. Ee, bazıları burada pes etmeden e, devam edecek. Ne kadar zorlansa da yapamayacağım ya da olmayacak galiba dese de burada o e, gücü, içindeki o gücün farkına vararak pes etmeden devam edecek. Bazıları da e, kendine güvenmediği için bu kadar verdiği emeklerin e, emeklere rağmen arkaya dönüp gelecek diyebiliriz. E, zor bir süreç ama e, hayatımızın her alanında bazı konuların üzerinde çalışırız ve sonra bir aynı olay gelir ve bir sınanmadır aslında. Sistem der ki gerçekten hallettin mi gör e, ya da gözünden kaçırdığın bir şeyler varsa bunları fark et. E, ya da gerçekten istiyor musun? Bu da çok çok kıymetli bir enerjidir, farkındalıktır. E, o yüzden bu tarz bir durumun içerisinde diyebiliriz. Yorgun hissetme, kuşku ve şüphe, kayıp ve bitiş, yalnız kalma ihtiyacı, uyum ve denge, Kapana kısılmışlık ve fedakarlık. Şimdi genel olarak baktığımızda evet çok ciddi şekilde yorulduğu bir sürecin içerisinden geçtiğini zaten söylemiştik. Ee, acabaları çok yüksek. Devam etmeli miyim, etmemeli miyim? Ee, burada gerçekten istediğim şey bu mu değil mi? Bu tarz sorgulamaların içerisinden geçtiği bir sürecin içerisinde sistem diyor ki dengeye gelmen gerekiyor. Ee, farkındalığını artırarak ne istediğini ya da ne istemediğini çok daha net görmen gerekiyor dediği bir durumun içinde. Ee, ama ruhsal olarak çok ciddi şekilde yorulduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar e, çevresine göstersin ya da göstermesin, içsel olarak çok ciddi şekilde bir yorgunluk var diyebilirim. Kayıp, bitiş, yalnız kalma ihtiyacı ve kapana kısılmışlık. Şimdi bazı bitişler yaşanmış ya da bazı bitişlere yaklaşılmış olabilir. E, açıkçası burada daha çok kendi alanına çekildiği bir sürecin içerisinde buradaki o yorgun hissetmekten kaynaklı da olabilir. Yalnız kalma ihtiyacı. Biraz daha kendi içine döndüğü, kendini sorguladığı, zaten asıl konu dedik ya, e, kendi içindeki o gücü fark etmek ve e, devam edip etmemekle ilgili o yüzleşmeler, e, kendi hayatıyla ilgili sorumluluk almak gibi konular olduğu için burada biraz daha kendi içine döndüğü bir sürecin içerisinde e, kendini aslında kapana kısılmış hissediyor. Bir arafta olma, e, sıkışmış, ne yapacağını bilememe durumunun içerisinde. Şimdi bu tarz durumlarda zaten e, bizde herkes e, hayatında adımlar atar ya da atamaz. Burada birazcık böyle bir enerji var diyebiliriz. Yani artık e, sistem diyor ki işte o karanlıktan sonra doğan güneş enerjisi burada kendini çok net bir şekilde ortaya çıkarıyor. E, böyle bir sürecin içerisinde uyum, denge, kapana kısılmışlık ve fedakarlık kartı. Buraya bir kart daha alacağım fedakarlığa. Kafa karışıklığı. Yani burada e, hala çabalamalı mıyım? E, verdiğim emeklere değer mi? Bu konu iş hayatıyla ilgili olabilir, parasal olabilir, özel hayatıyla ilgili olabilir, ailesel konular olabilir. Gerçekten verdiğim emeğin ya da yaptığım fedakarlığın e, karşılığını alabilir miyim? Ya da buna değer mi? Yaptığım şeyler sonuca değer mi dediği bir sorgulamanın içerisinde aklınızdaki kişi. Şimdi burada daha da netleşecektir bu durum. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Kılıç Kralı, Kupa Yedilisi, Kupa Ası, Kupa Onlusu, Münzevi. Bakın burada daha çok aslında sizinle ilgili konuların biraz önce gelen e, daha yoğun enerjiler olduğunu söyleyebiliriz. Kılıç Beşlisi, Asa Üçlüsü, Kupa Beşlisi, Asası. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında bazı yanlışların farkına vardığı bir sürecin içerisinde kendini daha net değerlendirdiği bir süreçte diyebiliriz. Kupa onlusuyla beraber güvenilir iş ortaklıkları kurmuş olabilir. İş hayatında daha böyle güven teması üzerine çalışıyor olabilir. Biraz daha böyle maddi konularda rahatladığı bir süreçte olabilir. Bazıları için parasal bir rahatlık olabilir ama bazıları için de e, duygusal olarak mental bir rahatlığın içerisine girmiş olabilir. E, Asa üçlüsüyle beraber verdiği emeklerin karşılığını almaya başladığı bir sürecin içerisinde e, beklentisi bu yönde diyebiliriz. İş hayatıyla ilgili genel olarak güzel bir enerji var. E, görünürde çok böyle mükemmel gitmiyor olabilir ama bu zamana kadar yaptığı yanlışların farkına varıp bu alanları iyileştirme odaklı olduğu bir süreçte olabilir. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? Biraz önce gelen ve şu anın enerjisinde, yani bugünkü enerjilerde daha çok böyle aktif olan durum sizinle ilgili. Şimdi kupa e, yedilisi, münzevi ve kupa beşlisi. Kafasının çok karışık olduğu bir sürecin içerisinde ne yapacağını çok da bilemediği bir süreçte diyebiliriz. Daha çok kendi içine döndüğü, kendiyle yüzleştiği, e, iki tarafın da aslında kendi alanında kaldığı ve birçok şeyi sorguladığı bir süreçte olabilirsiniz. Kupa beşlisiyle beraber şimdi karamsarlık çok çok yüksek olarak geliyor. Burada ne yapacağını bilememe durumu sizinle ilişkisiyle ilgili çok yüksek. E, çünkü bazı kayıplar yaşanmış olabilir, bazı olumsuzluklar ilişkinin içerisinde yaşanmış olabilir. E, bu durumu çok da böyle pozitife şu an çevirebilecek bir bakış açısı yok. Yani e, örneğin bir işte en basitinden bir tartışma olmuştur. O tartışmanın içerisinde ya tamam tartıştık ama orta yolu bulabiliriz, şöyle olabilir, böyle olabilir gibi bir bakış açısı yok. Burada daha çok e, tartışma çok küçük bir tartışma bile olsa e, ya biz anlaşamıyoruz galiba, burası olmuyor, burası ilerlemiyor, kendimi yalnız hissediyorum, işte kafam çok karışık dediği bir durumun içerisine girmiş olabilir. Bazıları için, herkes için değil ama bazıları için farklı partnerlerin e, aklınızdaki kişinin kafasını karıştırdığı bir süreç olabilir. E, bu da çok yoğun geliyor aslında baktığımızda. Bazıları için bu durum da geçerli. E, ama genel olarak baktığımızda aslında kendini tanımayan, kendi iç, iç dünyasını bilmeyen e, ve biraz daha sistemin onu hadi bir yalnız kal da bu alanı gör dediği bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Kupa ası, kılıç beşlisi ve asa ası. Şimdi aile ile ilgili de çok ciddi şekilde e, hırpalandığı bir süreçte diyebiliriz. Kendiyle savaştığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Aile içerisinde bazı anlaşmazlıklar olabilir. E, bu kişi kendi içinde, yani aklınızdaki kişi kendi içinde de aile bireyleriyle bir e, kavganın içerisine girmiş olabilir görünürde bir şey olmasa bile. E, bazıları için de sadece kendiyle ilgili değil, çevresindeki o, o aile, akraba, dost, Aile gibi gördüğü kişilerle ilgili bazı sorunların içerisinde e, olabilir. Yani burada baktığımızda aslında aile alanını şifalandırma isteği çok yüksek. Aslar geldi. Kupası ve asa ası. Yani burada yeni bir başlangıç yapabiliriz. Aile ile ilgili sorun her neyse bunu geride bırakmış değil. Yani e, ya da bu alanda pes etmiş değil. Ya olmuyor artık, anlaşamıyoruz ya da işte birbirimizi çok üzdük bilmem ne gibi bir durum yok burada. Her ne olursa olsun aile onun için önemli ve bu alanı her türlü e, derleyip toparlama isteği içerisinde. Ama ım, ailede de ciddi şekilde sorunlar var diyebiliriz onun alanında. Şimdi baktığımızda aslında şimdi bazen ara ara e, söylüyorum. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. İş hayatıyla ya iş hayatı çok önemli değil benim için. Hadi özel hayata gel ya da aile beni alakadar etmiyor diyebilirsiniz ama hayat bir bütün. Kendinizden yola çıkarak e, iş hayatınızda bir sorun olduğunda özel hayatınızda da etkisi oluyor. Ailede bir sorun olduğunda iş hayatınızda etkisi olabiliyor. Aynı zamanda özel hayatınızda etkisi olabiliyor. Hayat bir bütün, yani ayırt edemezsiniz. İşte aa, iş hayatında ne oldu benim için önemli değil, diğer taraflara bakalımlık bir şey değil. Ha, şuysa yüzeysel bakıyorsanız bazı şeylere e, gerçekten bunu farkında olmadan e, yaptığınız bir şey olarak söylüyorum. Yani farkındalıkla değil ama e, arka planda böyle çok böyle yüzeysel bir ilişki olarak bakıyorsanız e, ya da gerçekten önem vermiyorsanız bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Bilinçli tarafta böyle bir amaçla bunu söylemezsiniz ya da düşünmezsiniz, e, değerlendirmezsiniz ama arkada çalışan şey budur. E, çünkü hayat bir bütündür. Kendinizden de yola çıktığınızda bunu çok net bir şekilde görebilirsiniz zaten. E, ve her şey birbirini tetikler. E, her şey birbiriyle bağlantılıdır. O yüzden bu alanlara da bakmak, bu alanları da değerlendirmek çok çok kıymetlidir. Örneğin iş hayatında egosu yüksek bir kişinin özel hayatında da e, egosunun yüksek olabileceği e, ya da yani başkalarına haksızlık yapan, başkalarının arkasına iş çeviren bir kişinin iş hayatında, özel hayatında da bunu yapabilme kapasitesinin olduğunu bilmek e, bence çok daha büyük artılar katabilir. Böyle değerlendirmekte fayda var. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Tılsım altılısı, elmasın ruhu ve başarı meleği geldi. Elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda değişim ve yükseliş söz konusu dedi. Güzel bir enerji var. Özellikle çalışıyorsanız iş hayatınızda güzel haberler alabilirsiniz. E, maddi gelirleriniz artabilir ya da yeni fırsatlar doğabilir ya da verdiğiniz emeklerin karşılığını maddi ya da manevi olarak aldığınız bir süreçte olabilirsiniz. Tılsım altılısıyla beraber artık daha çok böyle Alma verme dengesinin sağlandığı bir sürece doğru adım atmış olabilirsiniz. Çok fazla para enerjisi var. Çalışıyorsanız da çalışmıyorsanız da e, maddi bir akış olabilir hayatınızda. Güzel bir enerji hakim. E, ya da yaptığınız şeylerin e, karşılığını almaya başladınız. Örneğin çalışmıyorsunuzdur, e, ev hanımısınızdır ya da m, farklı şeylerle uğraşıyorsunuzdur. İşte yaptığınız bir yemeğin ne kadar güzel olduğunun söylenmesi, işte yaptığınız bir ev düzenlemesinin çok güzel olduğunun söylenmesi e, gibi gibi yani takdir edilmek, yaptığınız işin e, saygı görmesiyle ilgili konular ön planda olabilir. Ama çoğunluk içinde e, para akışı ile ilgili güzel bir enerji hakim diyebiliriz. Sevdim burayı, güzel. Şimdi bakalım bugün neler yaşayabilirsiniz. Normalde diğer desteği alıyorum ama bugün bu desteği almak geldi. Kupa dörtlüsü, para üçlüsü, para onlusu, para beşlisi, yargı, savaş arabası ve dünya. Ee, çok fazla mesaj almaya başladım günlük her gün açılımlara tekrar devam et diye. Ee, yani her gün yapmamı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Biraz böyle şeyde kaldım, arafta kaldım diyebiliriz bu konuda. Ee, çok fazla özelden de WhatsApp'tan çok fazla dönüş oldu ee, her gün yapmamla ilgili. Ee, yani her gün olmasını ister misiniz ya da sadece bu şekilde haftada üç gün yapmak yeterli oluyor mu? Bunları yazarsanız sevinirim. Burada biraz böyle şeyde kaldım. Kupa dörtlüsünü görünce o geldi direkt aklıma. Şimdi devam edelim. Şimdi kupa dörtlüsü, para üçlüsü ve yargı kartı. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda biraz e, sizin de kendi içinize döndüğünüz bir sürecin içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer, bu üçlü durumdan kaynaklı kendinizi kötü hissettiğiniz, e, yani biraz ruhunuzun böyle sıkışmış olduğu bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. E, ruhunuz özgürleşme isteği içerisinde. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz artık burada bir şeylerin gitmediğini, e, ruhunuz ya da nasıl söyleyelim genel olarak ne kadar duygularınız yüksek olsa da ya hayır bu olmaması gerekiyor ya da ben burada olmamalıyım dediğiniz o ses çok çok daha fazla kendini belli etmeye başlamış olabilir. E, burada birazcık e, kendinizi kapatmaktansa hayata bakmak, yaşadıklarınıza bakmak, e, ne istiyorum, nasıl bir durumun içerisindeyim değerlendirmek çok daha kıymetli olabilir. E, biraz bu süreçlerden geçeceksiniz gibi, bir süre daha geçeceksiniz gibi görünüyor. Şimdi bunun dışında ben bir üçlü durumun içerisinde değilim diyorsanız eğer, şimdi buradaki enerjiye baktığımızda birçok şeyi e, oluşturmak, yeniden e, yaratmakla ilgili istekleriniz olabilir, sanatla Düşünen biri olabilirsiniz ya da e, şeyler üretme isteği içerisinde olabilirsiniz ama neyi nasıl yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Sistem diyor ki ruhunu dinle. E, ruhun burada ne yapman gerektiğini, nasıl yapman gerektiğini çok iyi biliyor. E, buradaki o karamsarlığı, içe dönmeyi biraz daha şeye çevirmeniz gerekiyor. Daha böyle e, sistemi ve ruhu dinlediğiniz, e, sorular sorduğunuzda evrenin size cevaplar verdiği sürece işte meditasyon olabilir, sevdiğiniz şeyleri yapmak olabilir, sorular sormak olabilir. Bu tarz şeylerden destek alabilirsiniz. Para onlusu, para beşlisi ve savaş arabası geldi. Şimdi genel olarak baktığımızda hayatınızda istediğiniz ilişkiyi, beraberliği yaşayamıyor olabilirsiniz. E, tamamlanmakla ilgili korkularınız olabilir. Değersizlik ve sevgiden yoksun olma enerjileriniz çok yüksek. E, kendini değerli görmeyen, sevgiye layık görmeyen bir kişi e, mutlu bir aile ya da yuva kurabileceğine dair inancı yoktur. Öncelikle burada değersizlik duygusuna bakmanız e, çok çok kıymetli. Hak etmeme bilincine bakmak çok çok kıymetli. E, ne kadar ben kendi hayatımın direksiyonuna geçmek istiyorum, ailemi, yuvamı kurmak istiyorum deseniz de arka planda bir ses size sürekli diyor ki sen hak etmiyorsun ki. Bunu değiştirip dönüştürmeniz gerekiyor. Ee, büyük ihtimalle bu video yayınlandığında yayınlamış olurum ama ya da bugünün içerisinde, gün içerisinde paylaşırım. Ee, yeni bir YouTube kanalı açmıştım, Aden Spiritüel Akademi diye. Orada bağlanma stilleriyle ilgili e, seriye başladım. Bağlanma stillerinize bakmanız çok çok kıymetli. Ee, özellikle ilgi duyuyorsanız eğer bağlanma stilleri, ilişkilerde neden sürekli aynı kişileri hayatıma çekiyorum gibi düşünceleriniz varsa e, açıklamalarda zaten linkini koyacağım. E, oradan da direkt e, kanaldaki o m, bilgilendirmeye de bakabilirsiniz. E, burada hem kendinizi hem partnerlerinizi daha net çözümleyebilirsiniz. Burada biraz kaygılı bağlanmaya e, yönelik bir enerji var diyebilirim. E, bunları fark etmek ve bunları şifalandırabilmek adına adımlar atmak e, gerçekten o hayal ettiğiniz, belki de birçoğunuz için ya işte bu olmaz, çok uzak bir şey, sadece hayalde kalan bir e, istek olarak görünüyor dediğiniz şeyleri hayatınıza kolaylıkla çekebilirsiniz. Farkındalık çok kıymetli. Burada özellikle mutsuzluğunuz, e, hayatınızdaki birçok negatif e, görünen durumun aslında hak etmeme, değersizlik duygunuzdan kaynaklı olduğunu sistem bize söylüyor. Bugün biraz daha bunu hissedebilirsiniz. Yargı, savaş arabası ve dünya, üç büyük arkana beraber geldi. Bazılarınız için bir karmanın tamamlanma aşamasındasınız diyebilirim. Ruhunuz artık bu karmadan özgürleşmek, bu sınavı verme isteği içerisinde ve sorumluluğu alarak artık e, hayat amacınız doğrultusunda hareket etme isteği içerisinde.
E, o yüzden bu süreçte biraz daha yoğun olabilir enerjiler hayatınızda. Bazılarınız için de artık e, ya ben istediğim hayat bu değil, ben kendi istediğim hayatı yaşamak istiyorum dediğiniz sürecin içerisinde hayatınızla ilgili almanız gereken sorumlulukları fark ettiğiniz, kendi bilinçaltınızdaki karanlık ve aydınlık tarafları gördüğünüz ve yeni başlangıçlarla ilgili bu döngüleri kırmak adına harekete geçtiğiniz bir gün olabilir. Genel olarak güzel geldi. Ee, bu enerji geldiği için iki durum için de söylüyorum ortak olarak. Bir süredir, özellikle bir iki aydır, yani belki birçoğunuz bir buçuk iki yıldır sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz ama özellikle işte şu bir, bir buçuk aydır, iki aydır çok zorlandığınız, çıkmazda hissettiğiniz, işte belki nefes alamadığınız, belki çok zorlandığınız süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Böyle süreçler daha çok artık bitmeye yaklaştığımız süreçler olur. Birçoğumuz bu süreçlerde daha da böyle çökeriz ama emin olun artık yapamıyorum, dayanamıyorum, işte bilmem ne dediğimiz o süreçler çok az kaldığını bize haber veren durumlardır. Tabii ki de kolay demiyorum. Bu tarz şeylerde e, insanlara bir şeyler söylediğinizde aman boş ver bunda ne var gibi bir yaklaşım e, kişiyi daha da aşağıya çeker. E, kolay olduğunu söylemiyorum. E, zor olabilir. Bazılarımız çok zor geçirebilir. Bazılarımız biraz daha hafif olabilir. E, ama tabii ki de kolay bir süreç değil. E, ruhsal olarak değişiyorsunuz, dönüşüyorsunuz. Her değişim e, zorlayıcı olabilir. Alışmış olduğumuz bir şeyi bırakmak, yeniliklere kendimizi açmak tabii ki de kolay olmayabilir. Altyapısını böyle güzel e, tekniklerle ilerlersek kolaylaştırabiliriz tabii ki ama birçoğumuz için zorlayıcı olabilir. E, bu süreçte sadece hmm, yani artık çok yoruldum, yapamıyorum dediğinizde kendinize deyin ki tamam böyle hissediyorum ama güneş doğacak, çok az kaldı, bunu biliyorum deyin. Bu çok büyük katkı sağlayacaktır. Bunu söylerken de öyle bir e, boş bir motivasyon olarak bunu söylemiyorum, emin olun. E, bu tarz süreçlerde biraz daha böyle sisteme güvenerek hiçbir şey yapamıyorsanız, inanmasanız bile inancınıza göre, yani kendi inancınıza göre Rabbim senden gelen kabulüm. Bu cümle bile o kadar büyük bir enerji ortaya çıkarır ki en iyi, en yüce şekilde hayatıma güzellikleri getireceğini biliyorum. Bunu söyleyeyim ve bırakın. E, emin olun çok farklı ve güzel bir şekilde o alan açılacaktır. Şimdi bugün hangi organın şifalanmaya ihtiyacı var, buna bakalım. Mide geldi. Şimdi mide daha çok böyle sindirmek, e, kabul etmek, bu tarz konuları bize aktarır. Mide bölgenizde sıkışmış olan negatif enerjilerin arındırılması için çalışma yapılacak. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazmanız yeterli olacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.